Evlerinin önü yonca, yonca çıkmış dam boyunca, dam boyunca. Neydi kız? Ay gerisini hatırlamıyorum. <laughs> Niye? Unuttum. Boyu uzun, beli ince, ninna yarim ninna, esmer yarim ninna, ninna ninna. Kız ben burayı sildim yine puslu görünüyor. Ben bıktım bu telefondan ha. Adam gibi göstermiyor. Aa, dakika şu tarafa geçti. Niye? Çekiyor mu bu? Dur bir bakayım. Ha, çekiyor. Şurayı ben bir daha sileyim kızlar.
Arkamızdaydı.
Hele ninna olasan, Allah'dan bulasan. Hele ninna olasan, Allah'dan bulasan. Eğer beni almazsan,
Evde de bekar
kalasan. Ay. <laughs> Teşekkür ettim. Ninna ninna.
Haberin yok ki TRT İstanbul sanatçısıyla karşılaştık.
Aa ne güzel. Müşerref oldum. Aa vallahi ne güzel şans. Şansım dönüyor. Bak TRT'nin sanatçısıymış. Ben böyle söyleyince o da katıldı. Eşlik etti sağ olsun kardeşcağızım. HAVVOŞ ne yapıyor? HAVVOŞ şu anda Üsküdar'ın sokaklarında turluyor. Neden turluyor? Neden turluyor? Terler bir yerimizden akıyor. Alnımızdan, <laughs> yüzümüzden. Ana o. <laughs> Kenardan bile geçilmez. Arkadaşlar benim biliyorsunuz bir banka kartımı ben kaybettim. Yenisini almak için bankaya o tarafa gideceğim. Karşıya geçmeme gerek yok. Banka burada. Neyse. İşte onu bir türlü gidip alamadım. Mesaj da geldi gelin alın diye. Vallahi kısmet bugüneymiş, gidiyorum şimdi. Çünkü ne zaman gitmeye karar versem olmuyor. Karar veriyorum olmuyor. Bugün o gün. <laughs> İnşallah alacağım onu. Vallahi 10 gün oldu neredeyse mesaj geleli. Neredeyim, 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 neredeyim? Üsküdar dediğim gibi caddesindeyim. Cuma pazarına doğru çıkıyorum. Banka orada.
Şurada ama bir geçeyim ya. Orada şort satan bir adam var. Eğer duruyorsa, cuma günleri duruyor çünkü. Eğer o duruyorsa şayet ben ondan Murat'a 2 tane şort alayım kızlar. Hele ninna olasan, Allah'dan bulasan. Hele ninna olasan, Allah'dan bulasan. Eğer beni almazsan, evde de bekar kalasan. Ninna ninna. Adamın durduğu yeri tespit ettim. Ya İstanbul Radyosu. Ay keşke deseydim kanalımın adını da adam sesini dinlerdi. Çünkü kendimi çekemedim. Bana eşlik etti. O da neşeli. Tabi onlar şimdi korolarda söylüyor, alışıklar böyle şarkılara, türkülere. Hele siliyorum siliyorum yine puslu, yine puslu. Telefondan bana illallah geldi ya. Aa. Geçtim mi acaba ben? Bir adam satıyordu ya. Ay bankayı şey yapacağım. Şansıma bakar mısın? Yani şimdi o buraya dönsem belki pazara da gireceğim. Şurada bir yerde duruyordu adamcağız her hafta. Deniz Bank'ın önünde duruyordu. Deniz Bank nerede kaldı? Tele. Aşağıda mı acaba dersin? Bak Deniz Bank'ı arada burada ödüyorum da yerini bilmiyorum, değil mi? Deniz Bank. Onun önünde duruyor genelde. Oh, buradan ne güzel bir soğuk geliyor. Oo, klima açık herhalde burada. <laughs> Klima açık kızlar. Allah Allah. Gideyim derken geri dönüyorum. Banka 5'te kapanıyor ama değil mi?
Biraz ya.
Var var. 5'e kadar giderim gari. Heh, Deniz Bank'ı gördüm kızlar. İnşallah adam da oradadır. Vallahi orada. Aha, bir kadın seçiyor. Ya hem büyük beden hem de fiyatı da uygun o yüzden. Hani evin içine giymeye çocuğuma dedim alayım. Bak vallahi iyi ki de dönmüşüm. Ne kadar abicim, büyük beden var mı?
Var abla, 75 lira ya.
Kaç para?
75 lira abla.
Aa, iyiymiş. Bak şöyle koyayım da vlog çekiyorum kendime. Bunlar büyük beden mi şunlar?
Büyüktür ablası öyle.
En büyüğünü istiyorum. Benim oğlum bayağı tosuncuk.
Abla en büyüğü bak böyle. Bak böyle abla işte bak. Ben açayım sen kaçtan bak abla.
Tamam onu alayım.
Bak böyle abla.
O da güzelmiş. Evin içinde
Bu hafta almadın abla.
Bu da mı yine büyük beden?
Evet abla.
Bu da mı? İyi, bunu da alayım.
75 liraya.
İyi, fiyatı da güzel.
Annem dikiyor, ben satıyorum abla 75 lira.
Aa, kadın benim kameramı kapatmış ya.
75 liraya.
Hepsi mi büyük beden kardeş?
Evet abla. Battal boyudur bunlar.
Battal bu işi.
Evet abla.
Şu üçünü alayım ya.
Bir tane daha at abla be.
Yavruca yok ya, çok yok böyle iyi, evde de var, evde de var.
Düz olsun. Peki abla.
Kaç para etti?
75 liraya. 225 abla.
Ya iyi para tuttu yani.
Canlı yayında mıyız abla?
Yok yok, bu vlog böyle, canlı değil.
Anladım abla.
Canlı değil bu vlog. 200 kaç dedin?
225 abla. Tane 75.
Dur. 200.
25.
Şuradan da 25 alacaksın kardeş.
25'in yok muydu abla be?
Yok vallahi. Ya. İyi oldu çocuğuma ya. Kalmamıştı şortu mortu.
Şöyle elini vereyim abla.
Hı.
5 liran var mı abla?
Bozuk var.
Olsun abla. Al bunu.
Tamam. Aa, elim varmış benim burada.
Bunu al abla sen. Sana bir şey diyeyim mi? Biraz zaman 10 lira daha vereyim sana. Sen bana 5 ver.
Tamam.
25 verecektim sana. 30 verdim.
Tamam. Sen de şimdi şu 5 lirayı say bakalım. Ben senin avucuna koyayım. Bir daha uğraşmayayım. Sen orada eksiği fazlayı söyle bana.
1, 2, 3, 4, 5. Şunlar senin abla.
Tamam. Yine ufaklar bana geldi. Neyse hadi.
Evet abla bak abla. 5 lira.
Tamam tamam. Aa.
Sağ ol agam, ne yapıyorsun? Nereye? Para yeme mi? He? Sendeki para bende olsa var ya.
Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Aa.
Abla bravo sana.
Yine her zamanki gibi bir laftan bir şarkı, bir türkü çıkarmaca.
Bravo abla.
Oldu, hayırlı işler kardeş.
Sağ ol abla.
Şuradan seyircilerime bir el salla. Üsküdar meydandayım, gelin çıkın çıkın gelin alın deyin. <laughs> Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Nere ne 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 de küçük hanım. Aha çocuklar da bana bakıp gülüyor. Abla diyor kafayı kırmış. Ay böyle neşeli olmasam genç kalabilir miyim kız? Boşuna dememişler. Neşeli ol ki genç kalasın. Bu dünyadan zevk alasın. Aa ne güzel demişler kız. O şarkıyı <laughs> dinlerdik de hiçbir bok anlamazdık. Vallahi. <laughs> Meğerse onu söyleyen güzel söylemiş. Bak genç kalıyorum. Niye? Neşeliyim. <laughs> Ama içim kan ağlasa da yine neşeliyim. <laughs> Nasıl oluyorsa. Ay kızlar. Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Siz anayızın koynunda yoldakiler bakan mı? Hepsi bana bakıyor. Karı diyorlar kırmış galiba. Aha. İyi oldu ya. 3 tane aldım. Evde de 3 tane var. Yeter gari.
Vallahi yeter. Sıcakta giyiliyor yani. Çocuğum sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Sıcakta. Vardı da eskide attım. Yırtıldı pırtıldı. Ya çok dikilecek oldum. Onları dikiyorum da. Çok yıpranana da yapacak bir şey yok. Vadesi yetmiş gari onun. Evin içinde serin serin giyer yavrucağızım. Bankaya da az kaldı. Şu köşeyi döndüm müydü banka. Üsküdar'ı sevenler kız izleyin ha. Kaçırmayın. İstanbul aman Üsküdar. Ay doğru Üsküdar. İstanbul Üsküdar sevenler. Üsküdar'ı turluyoruz yani. Yalan değil. Vallahi kızlar ucuza aldım. Bak şimdi ben cuma pazarının başı buradan görünüyor. Vallahi pazardan alsam yine yani bu zaten çok kaliteli değildi ama bunu bile 150'den aşağı alamazdım. Size yemin billah. Bayağı ucuza aldım. Sağ olsun 75'e verdi adam. Gayet de güzel. Ah. Oldu kızlar, ben buna daha sonra ek yaparım. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Belki de bu şekilde gönderirim. Ama daha bundan önce göndereceğim vlog var. Rabişimle çektiğim, hala atamadım fırsat bulup. Rabişimle çektiğim, bahçesinde çektiğimiz vlogum duruyor daha. Onu atarım da bu öyle gelir kızlar. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Havoş sevenler. Geçeyim mi? Heh, bayan bana yer verdi. Yol verdi yani. Ha. Bu seferlik de böyle olsun. Üsküdar'ı tanıtıyoruz. Kolay iş değil. Bankaya girene kadar devam ki diyelim. Az kaldı zaten bankaya da. Bugün de var ya her yer felç olmuş. Siber mi, siber mi, siber saldırı mı ne olmuş? İnşallah bankada ya zaten kart verecek, bir işlem yapmayacak. Kart vereceği için sıkıntı olmaz sanırım. Nerede banka? Heh, geldim. Bankaya geldim. Oy.
20, 6, 25, 40, 50 bin lira daha alırdım, masraf çıkarmışsın.
Evet kızlar. Ah. Aha Vakıfbank, geldik bankaya. Yazıyor mu vakıf diye? Çok yukarıda kız. Ta tepede. Ha şimdi gördüm. Oldu kızlar, banka kapanmadan giriyorum. Ben sizleri tek tek öpüyorum, seviyorum. Her şey gönlümüzce olsun diyorum. Ben Havva Tutkun. Sizlere tutkunum, sizlere hayranım. Hayran eylerem, kurban eylerem hepinize. Öpüyorum, hoşça kalın. Bende kalın.